Merhabalar, kanalımın yeni videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle zeytinli ekmek tarifi paylaşacağım. İyi seyirler. Öncelikle karıştırma kabımıza iki su bardağı ılık su, şeker ve mayayı alıp on dakika mayanın aktif hale gelmesini bekleyelim. Daha sonra bu karışımın üzerine yarım çay bardağı zeytinyağı, tuz ve unu ekleyip yumuşak bir hamur elde edelim. Bu ekmeğin en güzel yanı elinizi hamura dokundurmadan güzelce, kolayca hamuru hazırlayıp ekmek yapmak. Arada yarım su bardağı ayırdığım sudan azar azar ekleyip hamurun kıvamını ayarlıyorum. O yarım su bardağından da çeyreğini kullandım. Hepsini kullanmadım. Hamurun kıvamını tam istediğim gibi oldu. Dilerseniz daha tok bir ekmek isterseniz o yarım su bardağını hiç kullanmayın. dört su bardağına iki su bardağı yeterli gelecektir. Tamamen karışan hamurun üzerine bir kase ayırdığım zeytini ekleyip hafif karıştırıp üzerini kapatıp ılık bir ortamda bir saat mayalanmaya bırakıyorum. Bir saatin sonunda mayalanan hamurumu hafif yağladığım kaşıkla parçalar alıp tepsiye diziyorum. Önceden ısıttığım fırında on dakika tepsi mayası yapıyorum. Fırının içerisine ısıya dayanıklı bir kapla su koyalım. Ve iki yüz on dereceli sıcak fırında ekmeklerin üzeri kızarana kadar pişirelim. Ve yumuşacık çıtır çıtır ekmeklerimiz hazır.
Hazırladığımız zeytinyağına banarak yemesi de çok güzel. Deneyeceklere kolay gelsin. Bu tarz videoların devamı için ve beni desteklemek için kanalıma abone olup yorum yaparak bana destek olursanız çok sevinirim. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bunlar da iki su bardağı su kullanarak yaptığım ekmekler. Dilerseniz bu şekilde de yapabilirsiniz.